Merhabalar arkadaşlar. Helsinki'den, Finlandiya'dan selamlar herkese. Önce bir kendimi göstereyim şöyle. Helsinki'deyim şu anda. Güzel bir hava var. on beş ile yirmi derece arasında bir hava var. Helsinki'de sınavım için geldim. Duyuyorsunuzdur umarım beni. Ee, ben şu anda Helsinki'nin tam merkezindeyim. Arkamda görünüyor parlamento binasını. Yakınım, çok yakınım. Önümde bir yol var sadece, aramızda daha doğrusu. Ee, <coughs> şöyle ben etrafı göstererek hem anlatayım. Arkadaşlar, heh, şöyle şu karşıda gördüğünüz şu karşıda gördüğünüz arkadaşlar iki bin on sekiz yılında yapılan bunların ünlü kütüphanesi, her şey var onun içinde. Ee, sinemadan tutun, e, restoran, kafeterya, iş makineleri hobi için, müzik stüdyoları, üç D yazıcılar vesaire vesaireler, her türlü şey var burada. Ben buraya gelince vakit geçiriyorum. E, işim için, sınav için gelmiştim. Uygulamalı bir sınavım daha var bugün. Son olacak inşallah. Ee, bir şey dikkatimi çekti. Şu binayı da göstereyim size. Bu müzik binası, konser salonu yani. Bu da yeni yapıldı. iki bin on bir yılında yapıldı bu da. onuncu yılını kutluyor burası. Şu da bin sekiz yüzlü yılların sonunda yapılmış, ileride kulesini gördüğünüz buranın ulusal müzesi. bin dokuz yüz on, bin dokuz yüzlerin başlarında bitti sanırım. Ama planlama bin sekiz yüzün sonlarına rast geliyor. Ee, ve burada da şöyle yavaş yavaş ben, e, kamerayı kaydırıyorum. Finlandiya parlamentosu dikkatimi bir şey çekti. Finland, e, Finlandiya parlamentosunun önünde sanırım protesto var. Ben, e, neyi protesto ediyorlar onu bilmiyorum. Şöyle ben yakınlaştırabilir miyim? Ona bakayım sizin için. Şöyle arkadaşlar, ben şunu şöyle koyayım. Kusura bakmayın, biraz artık kamera titriyor. Kamera titrediği için şöyle ben bunu şöyle bir şekilde koyabilirsem. Evet. Evet, koyamadım maalesef. Şurada bir yere koyayım arkadaşlar. Kusura bakmayın, daha çok titriyordur biliyorum. Şöyle sabit hale getirmeye çalışıyorum ben bunu. Evet.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, Finlandiya parlamentosu önünde bir kalabalık var. Bu kalabalık neyin kalabalığı onu anlamış değilim. Protestodur, genelde öyledir. Ee, Fin bayrakları falan var. Ve yakına gitmeyi düşünüyorum. Karşıya geçmem lazım. Ee, yaya geçidinden geçmem lazım. Yaya geçidi biraz uzak olduğu için e, ne yapayım diye düşünüyorum şu an için. Ee, şuraya yakınlaşsam görebilir miyim ne yazıyor diye onu bilmiyorum. Deneyeyim bakayım arkadaşlar. Deneyeyim. Yapacak bir şey yok. Burada bir Fin bayraklarıyla bir şekilde. Bakın burada arkadaşlar Finlandiya parlamentosunun yakınlarına kadar çok rahat gelebiliyorsunuz. Bizdeki güney ülkelerine benzemiyor. Hatta parlamentoyu ziyaret edebiliyorsunuz. Ee, rehberli turlar düzenliyorlar içeride. İçeride kütüphanesi var. Kütüphanesine gidebiliyorsunuz. Kafeteryası var, gidebiliyorsunuz. Böyle yani halkla iç içe. Bunların parlamentosu. Arada hiçbir şey yok. Şehrin içindeler. Ee, ben hemen yavaş yavaş bir harekete geçeyim arkadaşlar. Yavaş yavaş gideyim, belki görebilirim. Görebilirsem ne olduğunu anlatmaya çalışırım ben size. Bu yayınım canlı arkadaşlar, Helsinki'den. Canlı yayın yapıyorum. An ve an Helsinki'de neler olduğunu izleye, izleyebiliyorsunuz şu an için. Ee, arkadaşlar eğer biz yorum yazıyorsanız ben göremiyorum maalesef. Maalesef göremediğim için cevap da veremiyorum. Zaten güneş çok parlak olduğu için göremiyorum ekranı. Hareket halindeyim. Aksi gibi elimde de bir kahve var. Kahve almıştım. Hem e, çok böyle rast geldi. Öyle diyeyim. Şöyle ben kahveyi koyacak bir yerde bulamıyorum. Ne yazdığını okumaya çalışacağım. Şurada bir pankart var ama onlarla mı ilgili değil mi bilmiyorum. Burada birisi hayvan, aslan kostümünde birisi geziyor arkadaşlar orada. Kahvemi yere koyayım, koyacak yer yok. Şöyle göstereyim ben size. Aslan kostümünde. Umarım. Evet, görüyorsunuz. Titretmemeye çalışıyorum.
Aslan kostümünde birisi var. Bilemiyorum hayvanlarla ilgili mi diye de. Şöyle ben okuyamıyorum. Ben şu pankartı yakınlaştırıyorum size. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ben biraz daha sola doğru kaymam lazım. Sola doğru kaydıktan sonra okumaya çalışacağım sizin için. Karşıya geçmek için çok yakınlarda bir yaya geçidi yok maalesef. Şurada gördüğünüz, uzakta gördüğünüz arabanın olduğu yerde var ışıklarda. Burada yok. Şöyle ne yazıyor bakayım. Okumaya çalışayım arkadaşlar. Pankartta zannedersem evet, insanlığa karşı suçlar yazıyor. Ee, arkadaşlar araçlardan okuyamıyorum. Bir de insanlar var. Evet. Ya şimdi de insanlar geçtiği için oraya göremiyorum. Korona huyaus. Evet, korona, korona protestosu arkadaşlar, inanmıyorlar. Koronaya <laughs> inanmayanlar, evet, Finlandiya'da, Helsinki'de korona protestosu yapılıyor. Hasan'ımız halk diyor yanlışlıklara karşı diyor ayağa kalkıyor diyor, yazıyor. Bir yazıyı daha okudum. A B borç paketi diyor. Yani karşı geliyorlar koronaya. Aldatmaca diyorlar arkadaşlar. Küçük yazıları okuyamıyorum. Ee, iki kadın resmi var. Kim bunlar bilemedim. Sanki sol taraftaki başbakanıymış gibi. Arkadaşlar şurada varmış e, yaya geçidi. Ben oraya yaklaşmaya çalışayım sizle. Yaklaşmaya çalışayım. Finlandiya'dan bu canlı yayını yeni açanlar için söylüyorum. Finlandiya'da Helsinki şehrindeyim şu an için. Evet, polisler de var orada gördüğünüz gibi. Evet, geçebiliriz. Şansımız var. Korona protestosu yapılıyor arkadaşlar. Korona aldatmaca diyorlar. Korona yok diyorlar mı onu bilemeyeceğim ama korona aldatmaca demek yok demek anlamına da gelebilir. Şuradan ben size o pankarttaki yazıları tercüme edeyim, okuyayım, tercüme edeyim.
Evet diyor. Şey, Finlandiya dışından geliyor diyor bütün diyor kararlar diyor. Evet. Herhalde zannedersem Finlandiya'nın başbakanı bu kadın. Diğeri de bakan olabilir. Hani siz diyor dışarıdan alıyorsunuz talimatları demek istiyor arkadaşlar. Talimatlar dışarıdan geliyor diyor. Şu, şunu ben şöyle korsam. Evet, şöyle bir göstereyim. Hem okuyayım. Siz de okuyun arkadaşlar. Umarım sesim iyi geliyordur. Marin ja Ohisalo pelkäävät kansaa ja siksi poliisi iskee. Poliisi on kansa. Evet, insanlar arkadaşlar e, karşı koymaya çağırıyor bu pankart. Mari, evet başbakan dediğim gibi Marin, Sanna Marin ve Ohisalo muhakkak bakanlardan birisi herhalde, ben bilmiyorum. Onlar diyor halktan korkuyorlar. Halktan korktukları için polisi göreve çağırıyorlar. Ondan polis bize vuruyor, dövüyor diyorlar yani. Polis diyor halk, halk için çalışıyor diyor. Halk için çalışmalı diyor. Onlara diyor biz sizi diyor kanunsuz diyor talimat verenlere diyor silin diyor yani. Desteklemeyin diyor. Evet, Finlandiya'da korona protestosu arkadaşlar. Finlandiya'da korona protestosuna rast geldik. Benim de biraz sonra şeyim var. Arkadaşlar, sınavım var. Saat kaç? Evet, çok da bir vaktim kalmadı. Geçenlerde de böyle gelmiştim. Farkındaysanız e, Finlandiya'nın Gaziler Günü'ne rast gelmiştim. Askeri tören vardı. Gene burada yakınlarda bir yerdeydi. Şöyle bilenler bilir, göstereyim. Bu tramvayın gittiği yerde arka tarafta bir heykel görünüyor arkadaşlar. O heykelin önündeydi. Oradaydım. Şu heykeli biraz yara şey yapmaya çalışayım. Evet. Ben buna, bu heykele şey diyorum. Finlandiya'nın Atatürk'ü diyorum bu kişiyi. Arkadaşlar heykeli göstereceğim zaman ışıklar yeşile yan döndü. Heykeli görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, görmeniz lazım. Şöyle yeşil bir brandanın önünde görünüyor. Evet, Helsinki'deyiz arkadaşlar. Helsinki'de Korona protestosu. Bunu polis karışmıyor. Niye karışmıyor? Anlamadım. Çünkü altı kişiden fazla toplantı yapmak yasak. Evet. Finlandiya bu aslan kostümü neden giyildiğini de söyleyeyim arkadaşlar. Aslan Finlandiya devletinin Cumhurbaşkanlığının flamasında var. Aslan gücün tems-, gücü temsil ettiği için, yani Finlandiya'da aslında aslan yoktur ama zamanında gücü temsil ediyor diye Afrika aslanını flamalarını veya şeylerini almışlar. O da bir, biraz şey geliyor, ters geliyor bana. Sanki başka gücü simgeleyecek bir şey bulun, bulmamış gibi o zaman için demek ki moda oymuş, modaya uymuşlar devleti kuranlar. Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok Finlandiya parlamentosunun yakınına kadar gelebiliyoruz. Burada siyah elbiseli, siyah gözlüklü kimse yok. Medya var. Farkındaysanız dağınık bir şekilde. Orada burada. Polis var orada burada. Ama böyle sakin bir protesto yapıyorlar. Bunların protestosu hiç Türkiye'deki protestoya benzemiyor. Protesto deyince biz aklımıza ne geliyor? Vurmak, kırmak, öldürmek, vandalizm geliyor. Arkadaşlar protest, demokratik ülkelerde protesto böyle yapılıyor. Bul diyor, sana destek olanı diyor, yap protestonu diyor. Hatta bunlar bile izinle bile yapılmıyor arkadaşlar. Onun bir kriterleri var. İzin almak gerekiyor. Her şeyi izinsiz yapamıyorsun da. Ee, e, onu geçmiş videolarımda söylemiştim. Hatırlamıyorum neydi onun kriteri. Bir kriter var yani. O kriter olarak yapabiliyorsunuz. Yani bir arka kapı bırakılmış, açık bırakılmış. Ee, davet, ha, davet, davet göndererek yapamıyorsunuz arkadaşlar insanları. Öyle diyeyim, veya bir dernek, hani Türkiye'de yaparlar ya, bir sürü e, sendikalar vesaireler yapar. Onlar izin gerektiriyor arkadaşlar. Bu burada, bu ülkede. Eğer birisine davet gönderirseniz veya davet ederseniz açık açık, onlar e, polisten izin gerektiren şeyler. Koronaya inanmayanlar, e, koronaya inanmadıkları için maske de takmamışlar farkındaysanız. Hiç kimsenin maskesi yok burada. Neyse, ben sınavıma geç kalıyorum arkadaşlar. Sınavıma geç kalıyorum. Helsinki'de canlı yayın yaptım. Gene uzun bir canlı yayın oldu. on beş dakika oldu neredeyse. Böyle bir tesadüf oldu.
Canlı canlı Helsinki'deki vurmasız, kırmasız, aksiyonsuz protestoları sizlere gösteriyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni yapın. Bir nokta dahi olsa, virgül dahi olsa e, yorum yazın ki üst sıralara çıkarsın bizim videolarımızı YouTube. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Ben sınava gidiyorum arkadaşlar. E, şans dileyin. Kendinize iyi bakın orada. Güvende kalın diyorum, sağlıklı kalın diyorum. Görüşmek üzere.